Phoenix, Viper, Oh, Reyes. Neredeyse eşit. Tek bir adam değişik.
Spike'a hücum.
Beş düşman var. Beşi de benim.
Bu ne ya? Başlar başlamaz elimizdeki silaha bak.
Kimseye vermem.
Selamünaleyküm bu arada.
Aleyküm.
Bununla A'ya gidilir aslında ya. Adamlar bize gelmesi lazım yakın mesafe çatışması için.
Mid var.
Ortada düşman görüldü.
Zıplayalım. Buraya bak.
Yok.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Onu bir alayım da kendime geleyim.
Eğil. İndi.
Huu.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Ah, bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki.
Görüş sağlıyorum.
Al Spike senin olsun.
Yük kalmadı ki.
Adam hala ateş ediyor ya. Zavallı, kıyamam.
Allah amına koyayım.
O Phoenix efendi yanımda sönük kalacak. Görür.
A'ya devam edelim mi?
Bu rengi çıkartanın anasını yüzünü sikeyim ya.
Hangisi? Bu, bu harita mı? <laughs> Sormayın.
Aynen.
Ya alışmak lazım aslında ya. Alışınca aynı gelir aslında.
Çok eğleneceğiz.
Geri geleceğim.
Bir, biraz adamı yoruyor ama.
Aynı gelmiyor birader. Bu neye bu kadar büyük amına?
Evet evet bayağı büyük.
Öldü. Yem çıktı. Yem çıktı.
Çoğunlukla arkalıyorlar. Dikkat edin de.
Can az can. <laughs> Dört canım var amına koyayım.
C boş. A, B boş.
Spike yerleştirildi.
Amına.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şansıma sokayım.
Kanka git ulti bas. Süper. Viper.
Solunda.
Dikkat dikkat.
Bir daha at.
Bir düşman kaldı.
Neyse sağlık olsun.
Ha, rastgele attım tutmuş amına.
<laughs> Harbiden de üçü de tutmuş. <laughs> Süpersin reis, seni seviyorum.
Tek tabanca.
Ulan ne güldüm ya. <laughs> Adam çözerken öldü.
Bu yarının son turu.
Viper, bir bilim insanı için fazla vahşisin.
Şöyle yapalım mı? Ya A ya B ama çoğunlukla mid'den dalalım sessiz. Hiç fark etmezler bize.
Böyle shift'le oynayalım. İbnelik yapalım demiş.
Dikkat!
Aynen aynen mid yapalım. Shift oynayalım, mid yapalım. Her türlü arkalarız bunların.
Mid burası yalnız ama.
Atmıyorum ok.
Okey okey. Şöyle arkayı bir kontrol edeyim. Ses var mı?
Çekilin yolumdan.
Ultim var ha.
Tepemde biri geziniyor ama. Ön... Bizim adammış lan.
Gel gel A'ya gel gel.
Reis sağına dikkat et. Tepemde sesler var.
Bir düşman kaldı.
Bıçak atalım, bıçak gelsin. Vurmayın vurmayın, bıçaklayalım ya.
Kendime doğru çekmeye çalışıyorum.
Zehrin içine girince zaten bir canı kalacak.
<laughs> Yedi lan.
Daha dikkatli olmalısın. Dolduruyorum.
Adam ben kaçtım ya, adam bana gelmeye çalıştı.
Taraf değiştiriliyor.
Gösterelim.
Son sayı.
Yo ben orada pusuyordum ya kapının arkasında, biliyordum nerede.
Bak fark ettim dedim ya, bak kendime çekmeye çalışıyorum dedim. Ka- gördüm, sıkmadım, kaçtım.
<laughs> Bir de bıç- bir de zavallı bıçak çekiyor bana da
Adam da geldi hemen.
Uyuyor mu bunlar?
amına.
Sorma ya.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Dolduruyorum.
İyi uykular.
Ortada düşman görüldü. Oh! Şurası. O kadar.
Koruyorum seni Sova. Oo, ne güzelmiş lan, koşuyor.
Bunu lan ebesin amına zıplıyor.
Av başladı.
Tepemde adam var.
Son otuz saniye.
Nerede bu amına koyayım?
Spike yerleştirildi.
Orada Phoenix var.
Burada bir piç var.
Ayakta kalan son oyuncu.
dört vurdum. Ha, can çek. Yo can çek. Aynen can çek. Ultisi açıkmış ama.
Ah! Ah! Yük kalmadı ki. Ah!
Olmadı.
Sıkıntı yok ya.
Aynen. Saldırmayalım ya. Alan koruyalım. Bilginiz olsun. Çok dağınık oynuyorlar. Onun için arkalanıyoruz.
Çekilin yolumdan.
A'da, A'da adam gördüm.
Mid var.
A, A. A'dalar.
Ultim hazır.
Ha burada. A'da.
Geçit.
Benim kopya iptal.
Burası.
Tepende şey.
Nerede?
Son otuz saniye.
B'ye döndü galiba Phoenix. Aynen. Bence Phoenix'te şey. Çünkü B'ye doğru kaçarken vurdu adamı.
Bir düşman kaldı.
Aynen, tam tahmin ettiğim gibi. Fırlat fırlat.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Taşla kaç kişi vurdun böyle sen?
Ölmüş amına koyayım, ben de diyorum.
Bilmiyorum ya.
Bırak onu, bizim adamı da aradan götürdü.
İkisini aynı anda mı vurdum amına?
<laughs> Aynen aynen.
Benimkini öldü o ben.
Çok efsaneydi ya.
Bitti.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Görüşürüz.
Av tamamdır.
Afiyet olsun.
Ulan
İleriyi tarıyorum. Çok oku.
üf, ne güldüm ya.
<laughs> Çok efsane bir maçtı ya. Bu harbiden güzeldi ya.